Fikir Turu'nun bir Mart iki bin yirmi dört tarihli Kış Ortasında Neden Bahar Havası Yaşıyoruz başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazan Vox nokta com'un iklim değişikliği muhabiri Umeyr İrfan, özetleyerek çeviren Mustafa Alkan, seslendiren Velican Demirel. Türkiye'de genelde yağışlı geçen Kasım-Ocak döneminin ardından hava sıcaklıkları bahar seviyelerinde seyrediyor ve durum böyle sürecek gibi görünüyor. Bahar havası şehirlerde yaşayanları memnun ediyor olabilir. Ancak çiftçilerde ve su idarelerinde moraller bozuldu. Bu tarihte bu kadar yüksek sıcaklık onlara göre hayra alamet değil. Bilim insanlarının sadece Türkiye için değil, tüm dünya için bulundukları öngörüler vahim bir tablo ortaya çıkarıyor. Vox nokta com'un iklim değişikliği muhabiri Umeyr İrfan, dünya genelindeki tabloyu bilimsel veriler ışığında toplayan bir yazı kaleme aldı. Yazıdan öne çıkan bazı bölümleri aktarıyoruz. Geçen yılın kayıtlara geçen en sıcak yıl olmasının ardından iki bin yirmi dört yılı da şimdiden çok sıcak bir başlangıç yaptı. Ocak iki bin yirmi dört, şimdiye kadar ölçülen en sıcak Ocak ayı oldu ve Şubat ayı da muhtemelen onu takip edecek. Dünyanın pek çok yerinde hem yaz mevsiminin yaşandığı güney yarımkürede hem de kış mevsiminin yaşandığı kuzey yarımkürede eşi benzeri görülmemiş sıcaklıklar yaşanıyor. Sıcak hava dalgasından etkilenen ülkelerin listesi çok uzun, çok çeşitli ve geniş kapsamlı. Japonya, Kenya, Nijerya, Brezilya, Tayland, Avustralya ve İspanya son birkaç hafta içinde aşırı ya da rekor kıran sıcaklıklar yaşadı. Ocak ayında ülkenin büyük bölümünde sert bir soğuk hava dalgası yaşayan A B D'nin Orta Batı ve Güney bölgelerinde yeni rekorlar kırılıyor. Teksas, Colorado ve Nebraska'da çıkan orman yangınları ülkenin doğu kıyılarına kadar duman bulutları gönderiyor. Hatta Kanada'da geçen yılki rekor orman yangını sezonunda ilk kez patlak veren orman yangınları hala toprak altında yanıyor. Okyanuslar bile daha önce hiç görülmemiş sıcaklıklarda, bu da mercanlar için daha fazla tehlikeye işaret ediyor ve daha yoğun kasırgaları tetikleyebilir. El Nino denilen bela. Mevcut koşullar iki bin yirmi üçün aşırı hava durumu hikayelerini yansıtıyor gibi görünüyorsa, bunun nedeni bunların arkasındaki faktörlerin çoğunun yerinde kalmasıdır. Dünya hala Pasifik Okyanusu'nun sıcaklık döngüsünün sıcak evresi olan El Niño'nun pençesinde. El Nino özellikle Kasım ve Mart ayları arasında dünya genelinde ısınmayı artırma eğiliminde.
Üstelik bu yılki El Niño özellikle güçlü. Ortalamadan yaklaşık dört virgül dört derece daha sıcak olan ekvator yakınındaki ılık okyanus suyu aynı zamanda daha fazla buharlaşmaya ve dolayısıyla daha fazla yağışa yol açarak bu yıl Atlantik Okyanusu'na kıyısı bulunan ülkelerde aşırı yağış ve sellere neden oluyor. Tüm bunların yanı sıra insanlar kömür, petrol ve doğal gaz yakarak atmosfere ısıyı hapseden gazları endişe verici bir hızla pompalamaya devam ediyor ve havadaki karbondioksit konsantrasyonlarını insanlar tarafından hiç görülmemiş ve dünyada milyonlarca yıldır yaşanmamış seviyelere yükseltiyor. Şu anda gördüğümüz sıcak hava, bilim insanlarının gezegen ısındıkça bekledikleriyle doğrudan uyumlu ve bir zamanlar aşırı olarak görülen koşullar önümüzdeki on yıllarda çok daha yaygın hale gelecek. İklim değişikliğini anlamak için kışa bakın. İklim değişikliği nedeniyle dünyanın ısınması dünya genelinde ya da yıl boyunca eşit bir şekilde yayılmıyor. Örneğin kutup bölgeleri dünyanın geri kalanına kıyasla dört kat daha hızlı ısınıyor. Kutuplardan uzaklaştıkça kış mevsimi de daha hızlı ısınıyor. Geçen yıl yayınlanan beşinci Ulusal İklim Değerlendirmesi raporuna göre A B D'de birçok kuzey eyaletinde kışlar yazlara kıyasla iki kat daha hızlı ısınıyor. Kışların daha hızlı ısınmasının bir nedeni daha soğuk ve kuru kış havasının sıcaklık artışlarına daha güçlü ve daha sonuç alıcı bir tepki verme eğiliminde olmasıdır. Hava sıcaklığındaki her bir derecelik artış yüzde yedi daha fazla nem tutulması anlamına geliyor. Dolayısıyla kuru ve soğuk bir başlangıç noktasından başlayarak havadaki nem oranının artması, yere yakın yerlere nispeten daha fazla ısının hapsolmasına ve sıcaklıkların yükselmesine neden oluyor. İklim değişikliğinin kışı etkilemesinin bir diğer yolu da yağışlardır. Sıcaklıklar sıfır derecenin üzerine çıktığında kardan çok yağmura neden olur. Dünyanın pek çok bölgesi yıl boyunca kullanılmak üzere su depolamak için dağlardaki kar birikimine güvenir ve kardan daha fazla yağmur, kışın daha fazla sel ve yazın kuraklık anlamına gelebilir. Öte yandan hava sıcaklıkları yükselir ancak donma noktasının altında kalırsa havada daha fazla su olduğu için bu daha fazla kar yağışına yol açabilir. Güney yarımkürenin yazları daha yoğun geçiyor. Ekvatorun güneyinde kavurucu derecede sıcak bir yaz yaşandı ve bölge aynı zamanda alışılmadık derecede sıcak bir kış geçirdi. Arjantin'in başkenti Buenos Aires gibi şehirler, yüz yılı aşkın bir süredir en sıcak kış aylarını yaşadı. Avustralya'da ise şimdiye kadar kaydedilen en sıcak kış yaşandı. Güney yarımküre, kuzey yarımküreden bazı farklı dinamiklere sahiptir. Bunlardan en önemlisi, güneyde oransal olarak karadan çok okyanus bulunmasıdır. Okyanuslar ısıyı emer ve büyük sıcaklık dalgalanmalarına karşı tampon görevi görür. Bu nedenle kışlar genellikle çok soğuk geçmez ve yazlar genellikle bunaltıcı seviyelere ulaşmaz.
Ancak dünya okyanusları geçen yıldan bu yana alışılmadık derecede sıcak ve bu da güney yarımküredeki kara kütleleri üzerinde sıcak havanın korunmasına yardımcı oldu. Özellikle Güney Amerika, El Niño'nun ateş hattında yer alıyor. Bölge Pasifik kıyılarındaki sıcak suların etkisiyle hem büyük sel felaketleri hem de kuraklık yaşadı ve bu da yağış düzeninin değişmesine yol açtı. Sıcaklık kıta genelinde orman yangınlarına da katkıda bulundu. Şili'de orman yangınları şimdiden yüz yirmiden fazla kişinin ölümüne neden oldu. Suyun altı da sıcak. Dünyanın ekvatora yakın okyanusları şu anda rekor düzeyde yüksek sıcaklıklara sahip. Karayipler gibi bölgelerde su sıcaklıkları otuz iki dereceyi aşmış durumda. Isıyı emmenin yanı sıra okyanuslar insanlığın karbondioksit emisyonlarının yüzde otuza yakınını emiyor. Daha yüksek sıcaklıklar ve daha fazla karbondioksit kombinasyonu suyun kimyasını değiştiriyor. Geçtiğimiz aylarda bu durum mercan resifleri gibi kırılgan ekosistemleri tehdit etti. Florida Keys açıklarında mercanlar, denizdeki sıcak hava dalgalarının yol açtığı kitlesel beyazlama olaylarına ve ölümlere maruz kaldı. Sıcak sular geçen yıl rekor düzeyde düşük deniz buzu görülen Antarktika'nın güneyine kadar ulaştı. Yaz mevsiminin başlamasıyla birlikte güney kıtasının etrafındaki deniz buzu artık rekor düşük seviyelerde değil ancak hala normalin çok altında. Antarktika hem okyanusu hem de gökyüzünü etkilediği için önemlidir. Çevresindeki sular donup çözüldükçe ve buzulları eriyip denize karıştıkça bölge besin maddelerinin okyanus akıntılarında nasıl aktığını değiştiriyor ve dünya çapında bulutları ve yağışları şekillendiriyor. Ortaya çıkan soru şu: iki bin yirmi dördün yılın geri kalanında yeni sıcaklık zirvelerine ulaşıp ulaşamayacağıdır. El Niño muhtemelen Nisan ayına kadar devam edecek ancak sonrasında gezegenin ne kadar soğuyacağı belli değil. A B D Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi iki bin yirmi dört yılının yüzde yirmi iki ihtimalle kayıtlara geçen en sıcak yıl olacağını ve yüzde doksan dokuz ihtimalle de ilk beşte yer alacağını öngörüyor. Umeyr İrfan'ın Vox nokta com internet sitesinde yayımlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan yazısının orijinal metnine fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.